Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ben evimi yaptım video dışında. Güzel bir ev oldu yani. Şöyle hobbit evleri gibi oldu. Böyle küçük güzel bir ev. Bu bölümde ne yapacağımız hakkında hiçbir fikrim yok. Büyük ihtimal bizim baya bir tohum bulup papağan evcilleştirmemiz gerekiyor. Yeni dostumuzu papağan olarak alacağız. Bu arada ben bölüm dışında baya bir kasıldım. Yani 40 tane demir kastım. Şöyle fenerleri yaptım demir parçacıklarıyla. Şimdi bize biraz daha tohum gerektiği için biz hem evimizin önündeki otları temizleyelim hem de tohum arayalım. Papağanları çok zor getireceğiz gibi geliyor bana. Böyle renkli papağan bulmayı umut ediyorum. Ama şu an papağanların yeri nerede onu hiç bilmiyorum. Oradan olmazsa ayıyı oraya koyarız. Tren yolu çekeriz. Ayıya da gidip bakabiliriz. Kaç tane oldu? 4, 5. Ben bir tane iron zırh çekeceğim. Bu arada evimin üstünü kapladım bayağı bir. Onu göstereyim. Şöyle buraya bir tane ağaç diktik. Domuzcuk. Şuraya böyle bir şey yaptım. Bizim bir şey almamız gerekiyordu. Neydi? Demir set çekmemiz gerekiyor. Az demir setimiz var çünkü. Benim altın kaskım videoya tam girmeden önce kırıldı. Bir tane demir kılıç. Şimdilik gerek yok. Bir tane de demir balta. Gerek yoktu ama yani yaptım. Neden yaptığımı bilmiyorum. Şöyle. Bu arada başka sesler geliyorsa özür dilerim yine. Şöyle kazmamızı da aldık. Kürekle mi yapsam? Tamam, kürekle yapacağım. Şöyle küreğimizi de yaptık. Geriye kalan şeylerimizi geri koyalım. 10 tane falan demir harcamışız. Hadi şimdi gidelim. Bayağı bir arayacağız büyük ihtimal. Bu ağacı şey yaptım. Şeylerini aldım. O yüzden ağacı kırayım. Boşu boşuna iz kalmasın.
Giderken şunlardan da biraz kırarız. Ya o kadar fazla ihtiyacımız yok ama yani bazıları hiç şey yani olmuyor. Evcilleşmiyorlar. Aha. Şurada bir yerde olabilirler. Genellikle bambulu olan yerlerde oluyorlar. Ben böyle bir gezeceğim. Bu video bayağı bir uzun olacak. Yani buraları atlayabilirsiniz. Şöyle. Biz kemik de alacaktık ya. Görüyor musun? Full etrafımız maden. Hatta elimizde kürekle gidelim. Haritadan da yeni yerler açıyoruz. Böyle şu tarafa doğru çıkalım. Zaten bunların arkasında oluyor. Burada da ladinler varmış. Bayağı bir ladin var. Şimdi karşıda yeniden o ormana geçiyoruz. O yüzden geçmeyeceğim. Şuradaki şeyleri toplayacağım. Belki büyü masası yaparız. Yapınca da bunlar işimize bayağı bir yarayacak. Kökünden alıyorum. Çünkü ben de dikeceğim. Bayağı bir sarmaşık var. Ben kendime bir tane balık da alabilirim aslında. Ama yani papağan daha iyi. Köpek de olabilir. Yani bence papağan daha iyi gibi geldi bana. Şöyle çıkalım. Bu arada yani Minecraft serileri bayağı bir like alıyor. Bu arada Brawl Stars'a yeni güncelleme geldi. O güncellemeye çekebilirim. Siz yorumlara yazın ben çekeyim mi çekmeyeyim mi diye. Yani zaten siz biliyorsunuzdur. Bugün geldi. O kadar fazla bekledim ki gelmesini. Yani bir buçuk saat falan bekledim bayağı. Şu sudan gidelim. Zaten biz şu an bambuları bulamadığımız, bambu diyorum. Aynen. Bambulu yerleri bulamadığımız için sudan gidebiliriz. Hiçbir sorun olmaz. Bir dakika, şu an geri gidiyoruz herhalde. Aynen geri gidiyoruz. Ben şu haritadan şu karşıdaki göle gideceğim.
Of, çok güzel göl. Bir dakika, biz buraya geldik mi? Biz buraya gelmemişiz herhalde. Şu killeri toplarım ileride. Ben bayağı bir bambu toplamam gerekiyor. Yani elmas bulacağım. O orada bir tane daha var. Biz şu an ileriye doğru gidiyoruz. İnşallah bulabiliriz yani. Bulamazsak başka bir evcil hayvan bulacağız. İlla bulacağız. Olmazsa da balık yaparız. Şöyle bayağı bir gidelim. Evimize geri mi geldik herhalde? Yo, bizim oradaki yere çok benziyor. İnşallah bulabiliriz. Şöyle bayağı bir gideceğim. Ya ben kemik almadım yanıma. İsim etiketi aldım biraz. Of abi, keşke evi buraya yapsaydım. Baga girdim bir an. Şöyle ben bir full... Aha. Lan ben kaç yıldır ararım burayı. Bayağı bir ararım. Şimdi mi çıkıyorum? Sizi öldüreceğim ki ben. Lan. Lan çok değişik sesleri var. Bu arada inşallah ses kötü gelmemiştir. Tamam hadi saldırmayın. Şöyle bayağı bir gezeceğiz. Arkadaşlar ben bulunca açayım. Bulabildiğim kadar bunlardan da alacağım. Arkadaşlar böyle kocaman bir yer buldum. Haritadan da bayağı ilerledim. Buraya gelirim. Bayağı bir gezdim yani. Bu tarafa doğru bayağı bir geldim. Ama yok.
O kadar uğraşıyorum ki. Allah'tan o bambuları göreyim bana yeter. Ben niye bununla geliyorum ki? Neyse ben bulunca haber veririm. Arkadaşlar böyle bir kum dünyası buldum. Nedir ismini hiç bilmiyorum. Bunlar kazmayla mı kırılıyor? Aynen. Ben buradan her renk toplayacağım. Yani buranın neresi ismini bilenler varsa yoruma yazsın. Ben bayağı bir papağan aradım. Ama yok abi ya. Papağan yok, bulunmuyor. Bir de buraların ağaçları bir değişik ya. Sanki benim gördüğüm şey gibi. <clears throat> Eskiden görmüştüm ben bunları. Şuradan şunu al. Açık gri falan. Bu da mı açık gri? Yok. Bu farklı. Bu terekoda. Ben bunları toplayacağım yani. İşime yarar mı yaramaz mı bilmiyorum. Terekoda toplayacağım biraz. Bu turuncu şeyden toplayacağım. Bu neymiş? Buna da bakalım. Bu turuncu terekoda. Herhalde bunların ismi terekoda. Şu kırmızılardan da toplayacağım. Rengi bayağı hoşuma gitti. Ben bayağı bir toplayacağım bunlardan. Yani önüme geleni toplayacağım. İnşallah yaklaşmışımdır. Haritanın her yerini gezdim. Güzel güzel madenler gördüm. Tamam, bundan 26 tane olur yeter. Tamam, şimdi bundan katılacağız. Yani arkadaşlar video sırf uzun sürmesin diye neler neler yapıyorum. Şu beyaz da hoşuma gitti. Yok, bende 20 tane varmış. Hepsinden var bayağı. Şu turuncudan da biraz alacağım. Olmazsa gelir biraz daha toplarız. Şu an hepsini 20 tane 40 tane falan toplamayı düşünüyorum. Şu neymiş? Bu açık gri. Bizim açık gri bulmamız gerekiyor. Tamam, burada var. 19, 20. Şu beyazdan çok kullanacağımı düşünüyorum. Çünkü çok güzel bir renk. Bir de şuradan biraz daha kırmızı kullanacağım. Ya burası neresi arkadaşlar? Bilen varsa yorumlara yazsın. Yani ben hiç bilmiyorum. İlk defa geldim Minecraft'ta. İlk defa gelmiş olmayabilirim ama gelmedim yani daha.
Şuradan yukarıya doğru çıkalım. Ve yani bunların şey olmadığı belli. Ah, kırmızı buldum. Tamam, burada da kırmızılar var. Kırmızılar biraz daha şey kazılıyor. Şöyle aydınlatalım. Yani bu arada like atın yani. O kadar uğraşıyoruz. Parkur haritası da çekeceğim de. Benim kill de toplamam gerekiyor. Bakalım kaç tane oldu. 14 tane var. Kürek işimize yaramıyor şu anlık. Şöyle bayağı bir kazacağız. Arkadaşlar bu arada kusuruna bakmayınız. Ben şey yapacağım. Sabah yapacağım. Çünkü yani ararken de bayağı bir sabah falan yaptım. Bu renk. Bu terakoda boyanıyordur. O yüzden bayağı bir toplamışım. Tamam ya, 26 tane bize yeter. Artar bile yani. Kullanmayacağım kırmızıdan. Tamam arkadaşlar, buranın ne olduğunu bilenler varsa yorumlara yazsın. Buradan kağıt yapabiliyor mu? Değişik değişik şeyler var. Ama ben kovamı yaptım.
Şuradan suyu alalım. Ben buraya plaj gibi bir şey yapacaktım. Yani onu söylemeyi unuttum. Şöyle. Kazmamı yenilemem gerekiyor. Kazmamı yenilemem gerekiyor. Bir tane demir alsak bana yeter. 4 tane oldu. Hiç tutturamıyoruz zaten. Az önce kemik gördüm sanki, neyse. Şimdi ben evimin direkt burasını yapacağım. Bu arada zız zız diye sesler geliyorsa özür dilerim. Şöyle kazıyorum bayağı bir. Abim diyor ki buralara merdiven koy. Ben merdiven koymayacağım. Yani çünkü merdivene çıkması inmesi çok uzun sürüyor. Sadece su koyacağım. O demir çıktı bayağı. Oh. Demir. Of of ne demir çıkmış be. Nerede? Burada 27 tane var. Bunları geri kapayacağız çünkü su oralara gidecek. Ve biz de hiçbir şey yapamayacağız. O yüzden bunu böyle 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 böyle, tamam böyle. 41, 40, 39, 38, 36. İnşallah giderken endi buluruz. 4, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 16, 15, 13 ve 12. Ben bir kill çekeceğim. Kill çekeceğim. Kill. Bilmiyorum komut kill. 3 tane L yazmışım. Kill. Heh. Böyle fenerler yaptım. Hem de açlığımız gitti. Bence güzel oldu. Şöyle buraya suyu koyduk. Da yanlış koyduk ya. Arkadaşlar suyu koydum. Şimdi aşağıya doğru ineceğiz de bizim tabela almamız gerekiyor. Şöyle. Tabela nasıl yapılıyordu ya? Çubuk mu yapacağız? Oha, kamp ateşi yaptım lan yanlışlıkla. Tabela burada.
Bu arada bayağı bir şey kazacağım. Diamond bulunca size göstereceğim. Yani diamond bizim işimiz. Burayı kazmayı unutmuşum ya. Bir nefes alalım ya. Hoppa. Da buraya abone olun. Like atın. Arkadaşlar abone olun, like şarkı yazmışım yanlışlıkla. Kır bunu. Neyse. Abone olun. Sadece bu. Like'ınızı atın yani. Tamam, şimdi ben bayağı bir kazacağım. Abi en baştan olmaz ki bu ya. Ha, bu en baştan olmaz ya. Tamam, buradan gideceğiz. Hı, tamam, buradan gidebiliriz. Burada video 19 dakika olmuş. Ben diamond bulduğum anları size göstereceğim. Arkadaşlar diamond. <coughs> Hayatımda ilk defa diamond bulmuş gibi davrandım ama yani bölümümüzün ilk diamond. İnşallah bir tane yoktur. Hadi bakıyorum, bakıyorum. İki tane buradan. İki tane var şu an. Bir dakika. 3. 3. Daha devam ediyor mu? Uf, 4 tane diamond. Bir dakika, bu diamond'ı ayıracağım. Diğerlerinden. Neyse. Bölümümüzün ilk diamondları. Mükemmel. Of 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 of, bir tane daha. Of, mükemmel mükemmel abi. 16 tane, 6 tane bulduk. Diğerki bölümde o kadar büyük bir maden buldum ki diğerki bölümde burayı bayağı bir gezeriz. O zaman da diamond buluruz diye düşünüyorum. Ben kilimi çekip evime gidiyorum. Ve arkadaşlar bu diamondlarla ne yapayım siz belirleyin. Bence büyü masası yapayım. Hadi. Şu kamp ateşini de evimizin önüne kurarız. 14 tane de şey bulmuşuz.
Şöyle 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 hepsini bıraktım. Şu kamp ateşini evimizin önüne kuralım. Buraya kurduk. Artık etlerimizi orada pişiririz. Pişmemiş etimiz var mı? Patates arkadaşlar, patates üstünde pişiyor mu? Bakayım bir. Aa, pişiyor. Hadi. Mangal yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi fırlayı verecekler. Ben bir uyuyayım. Sabah olsun. Yani bu bölümde diamond bulduk. Yani normalde evcil hayvan bulacaktık. Hadi patatesler pişin artık. Şöyle evimizin önünü açalım biz de onları pişene kadar. Acaba tavuk çiftliği mi kursak? Aha, bir tanesi pişmiş. Hatta hepsi pişmiş. Arkadaşlar bu bölümümüzden de bu kadar. Yani Hobbit evi gibi bir ev yaptık. Diğerki bölümlere görüşürüz.